Dumankaya İnşaat tarafından Kurtköy'de gerçekleştirilen Villa Gizli Bahçe projesindeyiz. Yanımızda Dumankaya İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Dumankaya Bey var. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Ee, yeni bir proje Villa Gizli, e, Villa Gizli Bahçe.
Evet.
Daha doğrusu biz bunu tanıyoruz. Ee, sizin müşterileriniz de tanıyor ama siz satışa yeni çıkıyorsunuz. Ee, her zamanki yaptığınızın tam aksine e, Gizli Bahçe'yi neden gizleme ihtiyacı hissettiniz? Neden şimdi satışa çıkıyorsunuz?
Gizli Bahçe bölgesi bizim zaten aslında ismini verdiğimiz bir bölge gibi oldu. on iki senedir uğraştığımız bir bölge. Burada yedi sekiz tane farklı etap yaptık. Bu etaplar içerisinde bizim için en nadide yüzük taşı gibi düşündüğümüz proje bu villaların olduğu proje. Ve bu projeyi aslında biz bittikten sonra ortaya koymak istedik. Aslında ilk başlangıçta kendimiz için de yaptık.
Hı hı.
Yani sekiz on tane Dumankaya ailesinin olduğu ve eşimize dostumuza da bu şekilde bir kısmını da sattık.
Yani Dumankaya ailesi için
Ama daha sonraki olan süreçte bizim ailemiz kalabalık. Benim dört tane çocuğum var. Buradaki villalar iki yüz elli altı metrekare, iki yüz yetmiş metrekare civarında. İşte eşimiz meşimiz istemedi, şey yapmadı. Ondan sonra e, tam bir ailede gelenler, gelmek isteyenler konsensus oluşamayınca e, buraya taşınmaktan vazgeçtik. Bir yandan da inşaatına başlanmıştı. Dedik ki inşaatı bitsin. E, inşaatı bitti, iskanları alındı. E, ondan sonra şey düşündük, yani bu bölge çok daha hızlı değerlenecek. Biraz daha bekleyelim. Arsa sahibinin e, villaları vardı. Onlar villalarını, onlar da bizim gibi düşünmüş olacak ki onlar villalarını satmadılar, kiraladılar, çoğunluğunu satmadılar. Ve burada yaşam başladı. Yaşamın başlamasına paralel e, önümüzdeki dönemde e, bu projenin çok hızlı değerlenmesini beklemenin yerine bugün uygun fiyatlarla satmanın şirket adına daha e, faydalı olabileceği öngörüsüyle içinde ciddi fırsatlar barındırarak, hatta şöyle söyleyebiliriz, bizim e, maliyetle kıyasladığımızda nadir zarar ettiğimiz ama yapmaktan çok hoşnut kaldığımız ve mimarisiyle gelenleri çok e, etkileyen, hatta benim de bazı zaman gezmeye geldiğimde ya biz burada doğru mu yapmışız, keşke e, burada satmasak burada kalsak gibi düşündüğüm tarzda bir proje.
satmasak hiç.
Çünkü e, hem şehrin içerisinde hem de e, yani şehrin her tarafına yakın. Yani Sabiha Havalimanı'ndan tutun da formüle pistleri, Tem'den tutun da alışveriş merkezleri, yeni teknoparklardan da e, üniversite alanlarına kadar her yere yakın. Ki biz de bu bölgede yakın, Gizli Bahçe'nin olduğu bir yerlerde oturuyoruz. Bu bölgenin lokasyon olarak değerinin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. O, o civarda olan bir e, proje ama bir yandan da içinde E, bir dönümden üç yüz metreye kadar değişen farklı bahçe alternatifi ve yüzme havuzlu ve kapalı otoparktı. Ve bambaşka bir çok asil, e, popüler olmayan, popülist olmayan, elli yıl sonra bile insanların beğenebileceği tarzda minimalist bir çizgiye yakın, içinde birçok sadeliği barındıran ve sadelikte de asalete ulaşabilen bir yapısı, hatta Kaliforniya mimari tarzı yapısıyla oluşan bir e, proje. Ya bir yandan da e, içimizde de şey var, e, ukde var. Ama e, bu projenin bugünkü şartlarla özellikle yüzde on altı indiriminin olduğu, gerekirse yüzde elli peşinatının olduğu, geri kalan yüzde ellisini yirmi dört ay sonra ödeyebileceği ama hemen taşınabileceği, iskanın alındığı projelerle ciddi bir talep göreceğini yapıyoruz. Bunu, biz bunu çok fazla e, e, piyasada satış yapmadık. Fazla bir lansman birkaç dergide sadece çıkmıştık. Çok fazla ön plana soktuğumuz bir şey değildi. E, ona rağmen e, satıldı. Elimizde sadece on beş villa var. elli villadan arsa sahibinkileri çıkartırsak.
Hı, yani yirmi beş tane ona verdiniz, yirmi beş tane size kaldı Dumankaya olarak.
Bizim otuz tane falan vardı. Yani onların bir bölümü e, satıldı. O da bizim yani hiçbir çaba sarf etmeden çok rahatlıkla satılabilen e, noktada oldu. E, şimdi ise e, ciddi güzel fırsatlar da barındırıyor ve zannederim bu dönemin ruhuna uygun bir şekilde hem bitmiş olması, iskanın olması, tapuyu zaten söylemeye bile gerek yok. E, bitmiş, her şeyle bitmiş, yaşamın olduğu.
Yani bitmiş bir proje diyelim. Evet. Ee, ben o zaman durumu şöyle özetleyecek olursam, toprak sahibine yirmi tane villa verildi, elli tane villadan. E, otuz Hı, o, o civarda.
Ya onun sayısını hatırlamıyorum ama yani onu da o kadar, evet.
O zaman e, pekala e, toprak sahibi satış yaptı mı villalarından?
Toprak sahibi zannederim bir iki tane yapmıştır, yapmışsa.
Kendisi yaptı değil mi? Siz verdiniz onun villalarını.
Tabii tabii o o yaptı.
Sizinle ilgili bir şey olmadı.
Geri kalanları da zannederim e, kiraya verildi. Çünkü burada ciddi yani yüzde ellisi şu anda e, site dolu.
Dolu, hayat var.
Yani neredeyse bizim e, satacaklarımızın e, yaşama katılmasını bekliyor. Bu villa projesi çok önemlidir. Villa projeleri genelde bazı noktalarda ölü doğabilme riskleri vardır veya villaların e, villa projelerin hayatiyete geçmesi uzun zaman alır. Bu proje e, bu
Neden öyle oldu? Yani çabuk dirildi, çabuk toparlandı. Yani diri doğdu, dinamik doğdu diyelim.
valla zannederim e, evet yani benim ümit ettiğimden daha hızlı dinamik doğdu. E, çok hızlı bir şekilde doğdu. Zannederim e, projenin lokasyonu ve oluşturmuş olduğu e, mimari yapısının bunda çok büyük e, etkisi var. İçinde vermiş olduğu konforun etkisi var. Bunu belirli e, kitlenin çok iyi anlayabilmiş olmasına da bağlıyorum. Yani bu proje yani böyle eşine dostuna inanılmaz görkemler e, gösterip işte üç katlı dört katlı merdivenlerden oradan oraya yapabileceği bir proje değil. Bu proje yatay, E, iki katlı, kendini bir e, apartman dairesinde değil, bir gerçek anlamda iki katlı bir evde hissedebileceği, hatta böyle bir malikanede değil, farklı bir yaşam tarzında hissedebileceği, açıklıkları çok fazla, e, daha şeffaf, daha şeffaf, daha e, saydam, neredeyse antresi bile tam anlamıyla olmayan salonla birleşik olan, e, içinde hizmetli odaların da düşünülmüş olduğu, e, daha yani iki veya üç çocuklu aileler oluşabilecek bir proje. Bu projenin bir özelliği de, önemli bir özelliği, Sabiha Gökçen'in yakınında olması ve Sabiha Gökçen'in Atatürk Havalimanı'ndan çok daha farklı bir konumda olması. Çünkü siz Atatürk Havalimanı'ndan bir yere gitmek istediğinizde bile ya trafiğe ya oradan oraya en yakın yerde bile, Florya'da olsanız bile on beş yirmi dakikada giriyorsunuz. Buraya ise siz yani havalimanından e, eşinize uçak indiği zaman e, şeyi çayı koy e, dediğinde çayı koy dediğinde çay neredeyse e, soğutmadan e, yani bardağa koy, yani çayı demle demiyorum. Bardağa koy dediğinde çayı soğutmadan gelebileceği bir şey. Bak bunu keşke basın toplantısında söyleseydim. Güzel bir espri bu.
Evet. E, pekala teknik rakamlar hakkında biraz bilgi verebilir misin? Yani ben elli tane villadan oluşuyor dedim. E, arsada e, kat karşılığı gerçekleştirdiniz.
Evet. elli,
Diğer rakamlar ve fiyatları rica etsem sizden.
yani yaklaşık olarak yetmiş milyon liralık bir e, piyasa değeri, e, piyasa değeri var bu projenin. E, elli bir dönüme kurulmuş olan bir proje. E, içinde sosyal tesisleri, göletler var. Her türlü aktivite alanları var. E, metrekareleri iki yüz elli altı ile iki yüz yetmiş metrekare arasında değişiyor ve bunların hemen hemen hepsi net metrekareler. Yani burada brüt alanlar, e, asansör alanları, şunlar bunlar e, yok. Her biri e, içinde yüzme havuzu var her projenin. E, bu da aslında çok çok önemli bir şey.
Peki e, aylık gideri ne kadar olur bu villanın? Yani içinde eğer yüzme havuzu varsa mutlaka lükse giriyor bu.
Tabii ki burası e, villa projesi olduğundan dolayı e, buradaki yaşam tarzı daha farklı e, imkanlar sunduğundan dolayı burası normal apartman dairelerindeki aidatlar olmuyor. Buradaki aidatlar sekiz yüz lira civarında.
E, ben son soru olarak iki bin on dört yılında Dumankaya İnşaat nasıl bir projeksiyon görüyor? Nasıl e, projelere girecek, neler yapacak?
Evet.
Bunlar bir kısa bir özetini rica etsem.
Biz geçen sene yüzde yirmi dokuz büyüme elde ettik Dumankaya İnşaat olarak. Dumankaya grubu olarak değil, Dumankaya olarak. Ee, bu senede yüzde otuz sekiz büyüme hedefliyoruz. Yani dört yüz yirmi milyonu beş yüz seksen milyona çıkartmayı hedefliyoruz. Bu sene üç tane proje. Biri Sancaktepe'de, biri Bahçeşehir Esenyurt'ta Modern Vadi Kuleler. Biri de Eylül ayı için hazırladığımız bir sürpriz bir projemiz var. Bununla ilgili çalışıyoruz. Ee, önümüzdeki sene inşallah bu şekilde değerlendireceğiz.
Çok teşekkür ederim Uğur Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.